Kanalıma hoş geldiniz. Bugün fellah köftesi yapacağız. Arkadaşlar malzemeler basit. iki e, su bardağı kadar ince bulgur koyacağız. Köftelik veya kısırlık bulgur olur. bir adet yumurtamız var. beş çorba kaşığı un, kimyon ve karabiberimiz var. Köfteleri yuvarladıktan sonra böyle unlayıp bir zemini e, hazır ederiz. Sonra da kaynatmak için beş su bardağı kadar suyumuz var. Şimdi köftemizi iki su, bar, iki su bardağı ince bulgura iki su bardağı kaynar, kaynamış su koyacağız. Bir on dakika dinlendireceğiz şişsin diye. Şimdi üzerini kapatıyorum, on dakika dinlenecek. Tamam. Ee, bulgurumuz şişti. Köftemiz için şimdi hazırlık yapacağız. Yumurtamızı koyacağız İnce bulgurumuzun üstüne. iki su bardağı ince bulgura iki su bardağı kaynar su koyduk. beş çorba kaşığı un koyuyoruz. Ee, karabiberle e, kimyonumuzu döküyoruz. Karıştıracağız arkadaşlar. Şimdi köftemizi karıştırıyoruz. Önce kaşıkla böyle karıştıracağız. Tane tane olacak. Sonra elimizle yavaş yavaş su ekleyerek, ılık su, yani çok sıcak da olmayacak, soğuk da olmayacak, ekleyerek köftemizin kıvama girmesini, şekil almasını sağlayacağız. Şimdi ben sudan döküyorum belli miktar. İyice yapışmaya başladı bulgurlar zaten. Şimdi elimle şekile giriyor mu onu kontrol edeceğim. Evet, biraz daha su koyabiliriz. Biraz daha su ekleyeceğim. Artık bunu iyice yedirip köftelerimi yuvarlak yapacağım. Bir beş dakika karıştırmam lazım arkadaşlar. Kıvamı iyice bulgurlar şişip nişastasını salsın diye. Biraz da elimizle yoğurmak gerekiyor. Köftelerimizi hazırladık. Koyuyoruz. Böyle misketten biraz daha, bilyelerden biraz daha büyük yuvarlaklar olacak. Ee, köftelerimizin tam üstüne kadar su koyacağız. Ee, ağır ağır şimdi suya koyacağım. Ee, tekrar hatırlayalım. iki su bardağı bulgura iki su bardağı su koyduk. Kaynar, kaynamış su. on dakika beklettik. Kimyon, karabiber, tuz koyduk. Ee, sonra elimizde bir beş dakika yoğurduk. Yoğurduktan sonra un serpilmiş zemine küçük küçük yuvarlakla önce elimizi ıslatalım. Islak elle yapalım. Her kuruduğunda ıslatalım. Daha kolay köfteler şekil alıyor. Bilyelerin iki katı büyüklüğünde iri iri böyle köfteleri hazırlayacağız. Yavaş yavaş koyuyoruz suya. Ağır ağır süzgeçle. Şimdi koyduk köftemizin hizasında bir beş dakika kaynayacak. Kaynama altını yaktım ateşin. Ocağın altını yaktım. beş dakika kaynadıktan sonra köftelerimizi çıkaracağız. Şimdi sosumuzu hazırlayacağız. Sarımsak beş diş olacak. İşte iki çorba kaşığı zeytinyağımız olacak. Bir de bir çorba kaşığı domates, domates salçası koyacağız şimdi. Şimdi ocağın altını açıyorum. Sarımsağımıza iki çorba kaşığı zeytinyağı koyduk. Bir çorba kaşığı salça koyacağız. iki, iki tatlı kaşığı yarım yani olduğu için bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı da bir çorba kaşığı ediyor ölçü olarak. Bunları bir güzel kavuruyoruz. Sarımsakla e, salçamız iyice kavruldu. Şimdi iki çorba kaşığı kadar köftelerin suyundan katıp şöyle biraz sosumuzu kıvamını almasını sağlayacağız. Koyulaşınca köftelerin üzerine dökeceğiz. Şimdi kıvam aldıracağız. Köftelerimizi beş altı dakika suda haşladıktan sonra tencerede arkadaşlar e, sosumuzdan koyacağız. Üzerine gezdireceğiz. Sosumuzu koyuyoruz. Böyle tenceremiz küçük arkadaşlar. Yavaş yavaş dağıtıyorum. Adanalılar fellah köftesini çok daha güzel yapıyor. Buradan tüm Adanalılara selam olsun. Şimdi üzerine limon suyunu döküyoruz. Biraz daha sumak serpeceğiz arkadaşlar. Şöyle isterseniz yoğurtla da servis edebilirsiniz. Yoğurt, yoğurt da üzerine dökebilirsiniz. Onu ben biraz soğuduktan sonra kanalımda resimde yoğurtlu servis edilişini size sunarım. Afiyet olsun.